Binlerce yıl önce doğuyu batıya bağlayan bir yol vardı. Her adımı bir medeniyet, her durağı bir hikayeydi. İpekYolu, tüccarların hayalleri, maceraperestlerin rotası. Her sabah yeni bir umutla başlardı. Zorluklar vardı, çetin yollar, amansız hava koşulları, bilinmeyen tehlikeler. İpekYolu, yalnızca bir rota değil, çöllerle, dağlarla, vahalarla yoğrulmuş bir yolculuktu. Ve her durak, bir yaşamın nabzıydı. Pazarlarında diller karışır, kalplerde umut buluşurdu. Bu pazarlarda yalnızca mallar değil, diller, inançlar, ezgiler ve fikirler de el değiştirdi. İpekYolu, kültürlerin birbirine dokunduğu yerdi. Bir zamanlar kervanlarla başlayan yolculuk. Yollar şekil değiştirse de ruh aynı kaldı. Hiç durmadı. Çünkü İpekYolu hala bizimle yürüyor.